Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. yirmi üç Şubat Cuma günü çıkacak aktüel ürünlerimin arasında birkaç adet okul malzemesi, öğrenciler için lisanslı okul malzemeleri geliyor. Hemen şöyle Barbie peluşlu kalemlik çanta iki adet geliyor. Yıldızlı kalemlik çantası, makyaj çantası olarak da geçiyor. Barbie lisanslı, tanesi yüz on dokuz lira arkadaşlar. Fiyatı yüz on dokuz lira. Barbie yazılı yıldızlı çantalar. yirmi üç Şubat Cuma günü iki bin yirmi dört tarihinde BİM'lere geliyor. Barbie lisanslı kalemlik veya makyaj çantası arkadaşlar. Fiyatı yüz on dokuz lira. Yine Barbie peluşlu hatıra defteri, lisanslı hatıra defteri arkadaşlar. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Barbie peluşlu hatıra defteri. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. yirmi üç Şubat Cuma günü bütün BİM'lerde bulabilirsiniz. Ama az sayıda geldiği için, e, özellikle öğrencilerimizin en yakın BİM'e gitmesini öneririz. Ve yine Barbie lisanslı, Barbie diyorum da erkekler için de var arkadaşlar. Lisanslı okul seti, silgisi, açacak, bir adet kalem ve bir adet not defteri arkadaşlar. Erkek ve kız olanı var. Fiyatı kırk dört lira arkadaşlar. yirmi üç Şubat Cuma günü satışlarda olacak. Çoğu arkadaşımız, yani takip edenlerin çoğu sürekli eski videoları atıyorsun diyor da bu attığım bütün videolar yeni arkadaşlar. yirmi üç Şubat'a gidin. Yani geç giderseniz belki bulamayabilirsiniz ama diğer bütün BİM'lerde bulabilirsiniz.
Yine okul için veya normal pipetli figürlü bardak arkadaşlar. Şöyle iç kısımda yıldızlar var. Pipeti kedi figürlü. Fiyatı doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu da yirmi üç Şubat'ta satışlarda olacak. Boyama seti arkadaşlar. Hot Wheels ve Barbie lisanslısı, içinde dört adet boya mevcut. Fiyatı da çok uygun arkadaşlar. yirmi yedi lira elli kuruş. Çocuklar için, öğrenciler için iyi bir aktivite ürünü diyebilirim arkadaşlar. yirmi üç Şubat Cuma günü BİM'lere Barbie ve Hot Wheels lisanslı ürünler geliyor. Peluşlu çanta iki tane arkadaşlar, fiyatı yüz on dokuz lira. Yine Barbie hatıra defteri fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Barbie ve Hot Wheels okul seti fiyatı kırk dört lira arkadaşlar. Pipetli figürlü bardak Benante markasından fiyatı doksan dokuz lira. Kedi figürlü Barbie ve Hot Wheels boyama seti artı dört tane de boyama kalemi içinde mevcut. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. yirmi üç Şubat Cuma günü satışlarımızda olacak. Videomuz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelen ürünleri tekrar sizlere video şeklinde aktaracağız. Abone olup yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.